Prenses. Gel kız. Prenses. Prenses. Gel. Günaydın. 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 Ya. Adı neden prenses? Göster bakalım. Yüzünü göster. Adı neden prensesmiş? <laughs> Çünkü sen bir prensessin. Değil mi? Çünkü sen bir prensessin. Kelebeği gördüm gitti ama. Kıskanç kızım prenses dedim. Duydu ve geldi. Değil mi kızım? Korsan Bey çıkmadı galiba bugün. Venüs, Venüs, Venüs. Kıskançlık. Kıskançlık. Kızlarımız kıskanç olur. Kıskanç olur. Üstümde çamur. Of. İşe gideceğim ama. Mama parası kazanacağız. Üstümde haline bak.